Depremde, afette ve kriz dönemlerinde aile psikolojisi nasıl yönetilir? Aile, birlikte dayanışmanın olduğu, işbirliğimizin olduğu, el ele tutuştuğumuz en küçük sosyal yapıdır. Ve kriz dönemlerinde el ele tutuşmamız beklenir. Aile üyeleri farklı roller üstlenebilirler. Bazıları daha duygusal, bazıları o duygularını bastırmış, donmuş veyahut daha güçlü rol almaya çalışıyor olabilirler. Bu tür durumlarda yüklerin tek bir aile bireyi üzerine bırakılmaması, özellikle bir şey yapılıyorken, rol alınıyorken bu rolün paylaşılması önemlidir. Duyguların konuşulması hem çocuklarda hem yaşlılarda, ebeveynlerde, kadında, erkekte faydalıdır. Eğer birisi yetersizlik, suçluluk, üzüntü, yas ve kayıp duygularını paylaşıyorsa, öfkesini paylaşıyorsa, bunu konuşuyorsa, yeter artık, hayır, yapma, boş ver, iyi düşün yerine onun bunu konuşmasına, o enerjiyi konuşarak atmasına izin verilmelidir. Bazen insanlar ailede veya sosyal hayat içerisinde resim yaparak, bir şeyleri dikerek, birleştirerek, yardım ederek, evi temizleyerek yahut bir şeyleri toparlayarak, çantasını toparlayarak o dönem için anlamsız gelen ama davranışsal olarak ona iyi gelebilecek bazı davranışlara yönelirler. O yüzden o dönemlerde o davranışlara normal bakmalı, bir enerjinin boşaltılması, bir stresin dindirilmesi için ihtiyacı olduğunu düşünebilmeli ve aile üyelerinde de, aile içinde de bunların yapılmasına izin verilmelidir.